Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, 12 Haziran 18 Haziran haftası sizin için nasıl geçecek? Sevgili Başaklar, bu hafta oldukça iş ve para odaklısınız. Her şeyden evvel hafta başı bu iş, kariyer ve maddi konuları sağlama alma konularında attığınız adımlarda aslında hem somut hem kalıcı adımlar atabilirsiniz. İşleriniz aslında beklediğinizden daha da iyi gidecek. Fakat bu durum yine de Satürn ve Güneş'in maddi alanda ve iş alanda sizi alanında etkiliyor olması nedeniyle bir otorite figürüyle veya önünüzdeki bir projeyle ilgilenirken yapmanız gereken zamanınızı, enerjinizi ve çabanızı tamamıyla bu işe vermek, buna harcamak. Çünkü eğer bunu yapmazsanız, aklınızı işe vermezseniz hem iletişim karmaşası olacak, hem planınız aksayacak, hem de karşınızdaki insanlara verdiğiniz sözleri belki tam anlamıyla yerine getirememek gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz ve bu da sizin için can sıkıcı olabilir. Diğer taraftan ne olursa olsun iş ortaklığı yapmak isteyen Başaklar için harika bir fırsat var. Çünkü Merkür ile Jüpiter arasındaki hakikaten olumlu açı sizin iş ve kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Bu size oldukça destek verecek. Birçok Başak bu hafta çok uzun haftalardır ilerleyemediği kadar iş alanında hızlı ilerlediklerini görecekler. Başarılar dilerim.